Bu lezzetli yemeklerin nasıl yapıldığına gelince, bu böcekler e, Garo Bey'in, e, buradaki bütün şeyin orkestra şefi e, Garo Bey'in anlattığına göre Göcek, Fethiye e, civarındaki koylardan geliyormuş. E, buraya zaten denizden çıkmayan balık e, girmiyormuş. Çiftlik balığı asla. Ahtapot da bu yöre koylardan gelen ahtapot. Böcek e, haşlanıyor. Sonra kuyruk kısmı çıkartılıp temizleniyor. E, temizlenen bölüm küçük parçalar haline e, halinde doğranıyor. E, daha sonra bu parçalar e, biraz sarımsak ve zeytinyağı da bir iki çevriliyor. Eğer tava sallamasını biliyorsanız bir iki tavayı sallıyorsunuz. Sonra başka bir tavada e, domates, kişniş, e, fesleğen, e, sarımsak ve defne yaprağından oluşan bir sos hazırlanıyor. E, sonra bu böceğin tereyağı, e, zeytinyağında çevrilen böcek bu sosun içine konuyor. E, bu sosla bir iki çevrildikten sonra e, daha önceden kararında haşlanmış, fazla değil, kararında haşlanmış makarnalar bu sosun içine dökülüyor ve birkaç dakika bu sosla birlikte pişirildikten sonra kabuğuyla birlikte gördüğünüz gibi enfes bir manzarayla servis ediliyor. Tablo gibi.